Dostlar, bugün sizlerle Azerbaycanca danışmıram.
Что ты читаешь?
Yani bu sıraçımız bizim dedi ki kardeşim bak kanka sen bana ne diyorsun?
Какая страница? Какая? Нет, какая страница?
Bak senin videona baktım, bana hep dislike at.
Какая страница?
Yok, yorumlarıma dislike at.
А.
Ama Allah'tan yazılmadı orada sahip. Benim videom vardı. Şu videoyu like atma.
Aa dostlar.
Bu ne abi? Mesela kendi videomu da sevmiyorum. Artık bıktım ya arkadaşlar. Şuraya gid ya. Bak. Şu adamları anlamıyorum bak. Biri yazıyor sen kötüsün, sen ne bileyim nesin. Şey yazıyorlar da anlamıyorum.
Минус один. Минус
Arkadaşlar burada böyle bir şey yapacağım. Çok sıkıcı. Hiçbir şey anlamazsınız ama yaparım bunu.
Мало будет. Да, потому что я лягушка.
Tabii ki de yaparım. Ne var ki?
<laughs> А вас двое.
Böyle bir şey var. Şu modu ben denedim arkadaşlar. Master for Minecraft. Evet, ben Minecraft'ı <coughs> yüklemek istedim. Araba modu hiçbir şey alınmadı.
Ну не по факту.
Belki de sizde alınıyor da bende alınmadı. Allah nasip etmedi yani ben bunu neden diyorum yani mesela arkadaşım yani yorumları yazmasa yorumları yazın bakın bu arabanı ben aldım yükledim Minecraft APK ne diyorum ya ben dur dur dur. Bu oyunu ben iyi oyun diyorum ya ben salak oldum ya. Heh. Bu araba modu var ya ben Minecraft'a keşfettim. Bakın Play Minecraft yazıyor. Zaten yüklemişim, download indirmişim. Sonra basıyorum, aradım, Minecraft'a girdim. Aradım, hiçbir yerde böyle bir araba göremedim. Yorumlarda yazın ya takip edin. Neredeyse bulamıyorum. Dur çıkma. Bir de böyle bir şey var. Şunu nasıl yapayım bilmezsiniz siz.
Да-да-да.
Vallahi siz bundan yaparsınız.
Нет, это не сложно.
Sen bilmezsiniz.
Ну, типа, мы же это в пятом классе.
Neyse şu ben install yapmadım ama az önce install yaptım sonra sildim.
Нет. Мы в шестом классе как-то учили.
Bakın arkadaşlar bunu yapamıyorum.
Когда холодно умещается, как босиком.
Sizden ihtiyacım var. Nasıl yapacağım? Anlamıyorum. Şunu yüklüyorum. Bak yalan söylüyor aslında ama bir göstermiyor. Neyse arkadaşlar.
Мы.
Bir de arkadaşlar şurada böyle bir şey var. Ondan ama bunlar efsane. Bunları yükleyebilirsin evler. Bu arada evler çok güzelmiş. Ancak bunlar değil.
Я
Şurada gemi falan var. Dünya var. Bunları yükleyebilirsiniz. Modern Minecraft videosu gelecek. Yarın yok. 2 gün sonra. 2 gün sonra video gelecek. Buna bakarsınız. Eminim. Eminim tabii ki de bakarsınız.
Yani bakarsınız yani, biliyorum. Sonra böyle bir şey var. Ne ki bu?
Да, в шестом классе, я и в шестом классе проходила одно и то же.
Anlamı. Şuna bak, şunu şey çok güzel şeye benziyor da.
Одни и те же предложения вообще. Только с другим языком.
Onu anlam. Arkadaş şunu yükledim. Şu neymiş lan? Onu yüklemiş. Şu var ya, onu yüklemiştim. <laughs> Yeniden sildim. Hiçbir şey yaramadı. Şunu da yüklemiştim. Sonra sildim. Bu ne lan? Arkadaşlar şu reklamları gitsin de vallahi bıktım artık. Paper Good Out. Bunların hepsi yalan arkadaşlar.
Поехали.
İnanmayın. Ya da ben yalan olmasa da yani ben yükleyemiyorum. Nasıl oluyor ki ben yükleyemiyorum?
Я делаю.
Ya yorumlarda yazın ya.
А, точно. Не надо.
Siz belki yükleyebildiniz, ben emin değilim. Belki yalan değil. Benim Minecraft'ım öyle. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Ben hiçbir şey değişik değil ki.
Почему я игру прикладываю?
Bu ne abi? <laughs> Gucci Craft ne ya? İneğe bak, yazık ine. Acıdım. Neyse boş ver. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysa abone olun.
Закрыла.
Zaten bekledim de. Ben istedim 30 aboneye gelelim.
Знаете, какой у меня пароль?
Sonra 40-50 yapalım. Belki yaparız, belki yapmarız. Ne bileyim, siz bilirsiniz. Ama yani
Куда?
eminim güzel videolar bileceğim. Sona kalmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bye.